Çünkü niye? Sebebi yoksa, meşru savunmada değilse, haksız tahriki yoksa, bir insanın hayatına kastedip ortadan kaldırmışsa hayatıyla öder. Bitti. Benim felsefem budur. Ben bunu bugün savunmuyorum ki yıllardır.
Bu iddia doğru yani.
Evet doğru. Bir tereddüdüm de yok bunda. Sadece insan öldürme suçları için.
Aynen de ifadeniz şu. Diyorsunuz ki iki tür suçlu vardır. Birinci tür yaptırımlar sonucu topluma kal, e, topluma tekrar kazandırılabilir. Çektiği ceza ona pişman olmayı öğretir.
Evet.
Aynı cezaya tekrar maruz kalmamak için bir daha aynı suçu işlemekten alıkoyar kendisini. İkinci tür ise işlediği suçtan ötürü pişmanlık duymaz. Bu e, ben bu iki türü de sanık sandalyesine tanırım. Pişman olmayan tehditkar, tehditkar bakar, sağa sola satışır. Bu ikinci tür e, sosyopattır. Islah edilmez. Bu adamı asacaksın.
Bunu ben mi söylemişim? Islahı kullanmam ben ama. Bu benim değil bak.
Ha, ha bizim ceza kanunumuzda artık idam cezası yok.
Bu da benim değil ama. Neyse.
Ama kendini bu işe adamış toplum gönüllüleri de var. Cezaevlerinde adamlar kendileri cezayı kesiyor demiş.
Ha, bunu ben söylemem. Benim öyle beyanatım olmaz.
Yok mu?
Tarzım değildir ama şey, şey yaparım. Yani bu benim kelime tarzım. Ben adam demem mesela.
Hı hı.
Ben orada ıslah demem, uslandırma derim. Islah hayvanlarda ıslah olur. İnsanlar uslandırılır. Yani kavramlar bana ait değil ama e, yani bir soru olarak yöneltiyorsan cevaplarım da fark etmez.
E, cezaevinde infazı savunuyor musun?
Evet. Cezaevinde asla.
Yok.
Öyle bir şey yok.
Yani mesela bazıları e, toplum gönüllüleri var.
Yok yok yok.
Onlar ceziyorlar, kesiyorlar cezayı.
Yok yok. Bu benim beyanatım değildir.
Aha. Ama genel çer bu, bu ifadeyi ben kullanmadım ama idamı savunuyorum diyorsunuz.
Beyan, eğer böyle beyanat, bak idamı savunuyor, insan öldürmesi. Tereddütsüz.
Hı hı.
İkincisi ise ceza infaz kurumunda özellikle cinsel istismar ve saldırı suçlarından dolayı böyle hadiseler gözükmüştür. Bunu savunmak mümkün değildir. Ben böyle bir şey söyleyemem. O zaman e, kovboy filmlerine döner. Hani şerifin kapısında atı çalanı verin bize idam edelim diyeni savunmak gibi olur. Bu benim hukuk anlayışıma da aykırı. Ben böyle bir şey savunmam.
Evet.
Mümkün değil.
Ee, bir ve e, bir öğrencinin kafasında şapka görmüşsünüz.
Herkesin yargılanma hakkı var.
Erkek bir öğrenci. Ee, evet.
Evet, ben şapka taktırmam.
O
Ama şey, inancı gereği takıyorsa veya bir yarası beresi veyahut da şeyi varsa, yoksa saygısızlık olarak kabul ederim.
Aha.
Doğrudur çünkü ben devlet üniversitesinden geldim.
Şimdi ipin ucunu bir yerden tutmuş olduk. Şapka taktırmam dediniz.
Evet doğru.
Demişsiniz ki o kafandakini çıkar demişsiniz.
Demişimdir.
O da çıkarmış.
Evet.
Ee, ve e, daha sonra e, o dönemde işte adı siyasa, siyasal olarak pek huy değildir denilmiş sizin hakkınızda.
E, sınavlara giderim bu arada.
Neyse o konu değil.
Ha.
Ee, o dönemde siyasallaştırılmış, e, kavramsallaştırılmış haliyle e, türbana da e, başörtüsüne de bu anlamda karşı çıktığınızı bu temele dayandırarak açıklamışsınız.
Yok. Hayır, yok değil. Öyle bir şey yok. Hayır, hiçbir türbanlıya hayır.
Karşı mısınız başörtüsüne?
Karşı olmadığımı da daha önce de beyan ettim. Karşı olmam mümkün değil. Bununla ilgili açıklamalarım da ortadadır ve hiçbir türbanlıyı veya başörtülüyü ne okuldan ne de sınıfımdan çıkarmış değilim. Bununla ilgili örnek olsa zaten çıkardı.
Bulamazsın. Ama şapka saygıdır. Sen keyfi şapka takıyorsan, ben orada ders anlatırken bir şey yiyip içemezsin. Su içebilirsin sadece. Oturup da orası ben şey sahnede şarkı mı söylüyorum?
Hı hı.
Beni yemek yerken dinleyeceksin. Böyle bir şey yok. Sınavlara gelin. Ben benim bütün sınavlarımda defter kitap açıktır.
Hı hı.
Pek azında şey var. Ya her şey serbest. Sorularda öyle sorarım. Bakın çünkü ezberci anlayışa karşıyımdır. Teste karşıyımdır. Bir hukukçunun iyi olması gereken yerinin belagatının ve hitabetinin ve yazımının olduğuna inanırım.
Mukayese yeteneği.
Evet, aynen öyle. Ve e, üniversite ders vermeyi de bu arada çok sevmem tabii. Benim sevdiğim esas avukatlıktır. Onun için e, üniversite aşkım da yoktur.
Akademik kariyeriniz daha çok e, ağır basıyor.
<laughs>
Son sorum.
Evet.
E, MİT yasası.
Evet.
iki bin on üç on üç Haziran'da verdiğiniz bir demeç.
Doğrudur.
E, yurt dışında operasyon yetkisi verilmesine yönelik bir kanun tasarısı geliyor.
Yoktur. Evet.
Siz diyorsunuz ki operasyon yapma yetkisi yoktur. Olsa olsa bilgi toplamakla görevlidir.
Evet, esas doğru. Doğrudur.
Topladığı bilgiler kurumlara aktarılır. Aktardığı bilgiler bağlayıcı değildir.
Doğrudur. Doğrudur.
Şüpheyle bakılır.
Doğrudur.
Başbakan'a bağlı bir kurumun hukuk denetimden uzak ve özel bir hukuk sistemi içerisinde hareket etmesi kuvvetler ayrılığı ilkesine ters düşer.
Evet.
Biz o zaman hukuk devleti diyemeyiz.
Evet.
Polis devleti ve istihbarat devleti deriz.
Evet.
Tasarı kabul edildiği takdirde korku toplumuna adım atmış oluruz.
Evet. Şöyle söyleyeyim.
iki bin on üç.
Tabii.
iki bin on üçten bu yana Milli İstihbarat Teşkilatı dünyanın dört bir noktasında terörle mücadele için operasyonlar düzenledi.
Aynen.
Zaman zaman paketler geliyor. FETÖ'den, P K K'dan, D H K P C'den Türk bayrağı önünde poz veriliyor. Daha sonra Yüce Türk Adaletine teslim ediliyor. Nasıl olacaktı?
Gayet nitelikli bir soru. Ben şöyle söyleyeyim. Gayet nitelikli.
Buyur.
Adı Milli İstihbarat Teşkilatı olan bir teşkilatın asıl işi bilgi toplamak. Asıl işi casusluğa karşıdır. Teröre karşıdır.
Adını değiştirsek sorun çözülüyor mu?
Yoksa <laughs> ya yok, çözülmez. Çünkü siz bir hukuk devletinde bu tür yapılara öyle sınırsız izinler veremezsiniz. Operasyon yapma yetkisi verildi, doğru. Kanuna koyuldu. Ben bunu eleştirdim, doğru. Siz bak efendim?
Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Hayır değil, niye pişman?
Sonuçları itibariyle.
Sonuçları değil. O Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığını başka teşkilat da yapar canım.
Polis devleti mi oldu?
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın verdiğini başka teşkilat da verip yaptırabilirsin. Ben adı Milli İstihbarat Teşkilatı olan ve bu şekilde konumlandırılan bir teşkilatın istihbarat toplayıp bu istihbaratlar bağlayıcı değildir. Bilgileri gerekli kurumlara aktarmakla, bu koordinasyonu sağlamakla yetkili olduğunu düşünüyorum. Ama operasyon yetkisi verildi. O zaman Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bakış açısı, onun görev ve yetkileri genişletilmiştir. Bu kadar basit. Ama paketleyip getirme dediğin biraz önceki kavram var ya, o getirebiliyorsan getirirsin. İşte eğer bir suçu işlemiş birisi var da bunu bu ülkeye getiriyorsan, Abdullah Öcalan da rahmetli Ecevit döneminde getirdiler.
Evet.
Ben dedim ki yakalama hukuka aykırı. Hayır.
Çünkü getirdin. Eğer yakalama hukuka aykırıysa bırakırsın sokağa, on dakika sonra yakalarsın, uygun hale gelir. Ya bu bir şey değil.
Bu etrafından dolanmak değil midir?
<laughs> O değildir. Niye dolanmak olsun ya?
<laughs>
Olur mu ya? Sen dünyanın bir yerinden istiyorsan ve gelmiyorsa, suç işlediğine inanıyorsan Fethullah Gülen'i getirmen lazım. Söylüyorum. Hep söylüyorum. Getir. Getirebiliyorsan. İster öyle getir, ister böyle getir.
Umarım bir gün gelir.
Getir, adalet önüne çıkar. Onun etrafındakileri getir. Bugün bir terör örgütünün siz gücünün kırılması için liderinin efendim işte en azından aday etkisiz hale getirilmedi gibi farklı anlama gelecek bir ifadeye yine imza atmayalım.
MİT'e bu, MİT'e, MİT'e bu yetki verilmezse kim getirecek o zaman?
Ya MİT teşkilatının yetkisini verilebilir, polise verilebilir, başka bir te- teşkilat kurulabilir, olabilir.
Tamam, jandarmaya verilsin. Jandarmanın da mesela jandarmanın da mesela yetki alanında böyle bir şey yok. O zaman bu da anayasaya aykırı oluyor. O zaman biz yine jandarma devleti mi oluyoruz?
Anayasaya aykırılık değil bu. Hayır hayır.
İstihbarat devleti demişsiniz hocam.
Değil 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 değil. Bak şöyle söyleyeyim.
Bu arada süremiz doldu. Son sözleri alacağım, kapatacağım.
Bak şöyle söyleyeyim sana. Milli İstihbarat Teşkilatı'na görev ve yetkileri dışında özel polis gibi, efendim asker gibi operasyon yapabilme yetkisi verirsen sen MİT yetkisini o bir tespit edilen dışına çıkarıyorsun diyorum. Bunda bir şey yok ki.
Görev kapsamının genişletilmesi denilen bir şey var hocam.
Ya olabilir. Eğer anayasa uygunsa sorun yok.
Tamam. Uygun ki sekiz yıldır uygulanıyor.
Sorun yok. Sorun yok o zaman. E sorun yok o zaman.
Demek ki yanılmışsınız.
Ama ondan önceki, hayır niye yanılayım ya? Öyle bir yanılgı olarak bakma buna. Ben şunu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti, bak Türkiye Cumhuriyeti, bak Türkiye Cumhuriyeti, şöyle söyleyeyim, hayır değil.
Hocam yanılmak suç değil, günah değil ya. Yanılamaz mısınız?
Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Hukukun evrensel ilke ve esasları vardır. Çıkardığın anayasan, kanun bunlara uygun olmak zorundadır. Bana şunu anlatamazsın. Sınırsız, sebepsiz dinleme. Yapamazsın kardeşim, bitti.
Tamam.
Bana bunu söyledin.
Bahsettiğim konunun bunun bir alakası yok ki.
Var. Var. Milli İstihbarat Teşkilatı hukukun, bak Milli İstihbarat Teşkilatı hukukun dışına çıkamaz.
Cevap veriyorsunuz ama benim sorduğum sorunun cevabı değil hocam ya.
Bu kadar basit. Çıkıyor mu? Ben şimdi onun o spekülatif açıklama mı yapayım burada? Ben şöyle jandarma yakaladı Suriye'de, Milli İstihbarat Teşkilatı yakalamış gibi gösterildi diyerek ben şimdi oturup da tartışma mı açayım? Ben bilemem ben.
Böyle bir bilginiz mi var?
Ben bilemem. Ben bilemem.
O zaman
Bak bilemem diyor. Sadece değerlendirmeler yapıyorum.
umarım günün birinde iki yüz elli bir şehidimiz ve daha fazlasının katili olan terör örgütü elebaşı da ülkemize getirilir.
Aynen öyle. Ben şöyle söyleyeyim.
Bu soruyu bir daha size yöneltmiş olurum.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Milli İstihbarat Teşkilatı benim ülkemindir. Polis teşkilatı da öyledir. Bunlar arasında ayrı gayrı olmaz. Bunlar yarışma halinde değil, koordinasyon halinde çalışır. Biz hukukçular. Hukukun evrensel ilke ve esasları, anayasa çerçevesinde eleştiriler yaparız. Bu bir yanılmak değildir.
Günün sonunda, günün sonunda polis devleti yahut istihbarat devleti olmadık.
Bu bir yanılmak değildir.
Doğru mu? sekiz yılın sonunda.
Şu anda mı?
Evet.
İstihbarat devlet değiliz herhalde, öyle miyiz? Öyle diyen mi var?
Hayır, öyle de, öyle demişsiniz.
Bak kanun, bunun tehlikesinden bahsetmek başka bir şey. Orada o kelimeyi almıyor, söylemiyorsun. Bu, bu, mesela bak bir şey söyleyeceğim.
E söyledim. Tamamını okudum.
Şöyle söyleyeyim size.
Tasarı kabul edildiği takdirde
Bak.